Arkadaşlar merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün paralel kenar ve üçgende yükseklik ve alanla ilgili bursluluk sınavında çıkmış soruların çözümünü gerçekleştireceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Şekildeki A D C üçgeninin D C kenarına ait yüksekliği altı santimetre, A C kenarına ait yüksekliği dört santimetre ve alanı yirmi dört santimetre kare olarak bize vermiş. A C uzunluğuyla D C uzunluğunun toplamı kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi iki tane yükseklik gördüğümüz zaman demek ki ben burada iki yerden alan hesaplaması yazabilirim. Önce birinci yüksekliğim olan A B yüksekliğine bakalım. A B yüksekliği hangi kenarın yüksekliği? Bakın D C'nin yüksekliği niye? D C'nin uzantısına çizildiği için. E o zaman buradaki alan hesaplamamızı yazalım. D C kenarının uzunluğu ile çarpı yüksekliği çarpıyorduk. Tabanla yüksekliğin çarpımını ikiye bölüyorduk. Bölü iki. Bu eşittir ne olacak? Bize alanı verecek. Alan da yirmi dörttü. Buradan altı ile ikiyi sadeleştirebiliriz. altıyı ikiye böldüğümüzde üç. üç ile kaçı çarparsak yirmi dört eder? yirmi dördü üçe böldüğümde D C'nin uzunluğunu sekiz santimetre olarak bulmuş olacağız. Daha sonra şuradaki D E yüksekliğini kullanarak bir de buradan alan hesaplaması yazmaya çalışalım. Bu D E nerenin yüksekliği? Hangi kenara çizilmiş? A C kenarına. E o zaman ben A C kenarını taban kabul edeceğim. A C taban çarpı yüksekliğim D E dört santimetre bölü ikiye bölmeyi unutmuyoruz üçgenin alanında. Buradan da yine alanı verecek bana yirmi dördü. Yine dört ile ikiyi sadeleştirebilirim. dördü ikiye böldüğümde iki. iki ile neyi çarparsak yirmi dört eder? yirmi dördü ikiye böldüm. A C'nin de on iki santimetre olduğunu buldum. Benden A C ile D C'nin toplamını istemişti. on iki ile sekizin toplamı, on iki ile sekizi topladığımızda yirmi santimetre olarak cevabımızı bulmuş olacağız. Devam ediyoruz ikinci sorumuzla. Şekildeki dört eş paralel kenar hepsi birbirine eşitmiş. Oluşan süsleme modelinde A noktasının B noktasına uzaklığı yirmi santimetre, C'nin D'ye uzaklığı altı santimetredir. Bu süsleme modelinin alanı. Şimdi paralel kenarlar var. A B uzunluğu bakın. Şurası, buranın tamamı yirmi santimetreymiş. Şimdi burası yirmi. E o zaman ikisi de eşit olacağına göre, çünkü dört paralel kenarda eşitti. Şu uzun kenarları hepsi birbirinin olmak zorunda. Eşit olmak zorunda.
E o zaman yirmiyi ikiye böldüğümde buradaki kenarların kaç olduğunu bulacağım. on olduğunu bulacağım. Bir de C'nin D'ye uzaklığını vermiş bana. C'nin D'ye uzaklığı yani yüksekliği veriyor aslında burada bir nevi. Şöyle B'yi uzatırsak şu şekilde. E buradaki yüksekliği vermiş. Bu yüksekliğin tamamı da altı santimetreymiş. E yine bunlar birbirine eşit olmak zorunda. altıyı ikiye böldüğümüzde demek ki yüksekliği de üç üç paylaştı. E o zaman bir tane paralel kenarın alanını buluruz. Bir tanesinin alanı. Tabanımız kaç? on santimetre. Taban on çarpı. E, yüksekliğimiz de üç. on ile üç çarptım. otuz santimetre kare. Bir tane paralel kenarın alanı. Bu şekilde kaç tane paralel kenar vardı? dört tane. E dört ile de otuzu çarparsak dört çarpı otuzdan yüz yirmi santimetre kare olarak cevabımızı bulmuş olacağız. Geçelim diğer sorumuza. <clears throat> Yukarıdaki kareli kağıtta paralel kenar üzerinde verilen hangi iki noktanın birleştirilmesiyle oluşturulan doğru parçası bu paralel kenarın bir yüksekliği olur? Hemen şunu düşünelim. Paralel kenarda yüksekliği biz nasıl çiziyorduk? Bir köşeden karşı kenara çizilen dik doğru parçasına biz yükseklik diyorduk. Şimdi onu arayacağım bir defa. Köşelerden birleştirmeyi düşüneceğim. Bir köşeden karşı kenara dik doğru çizmeyi düşüneceğiz. Bakın burada K noktasından, K noktası köşemiz. K ile S'yi birleştirdiğim zaman dümdüz. Burası doksan derece oluyor mu? Evet, doksan derece oluyor. O zaman bu yükseklik. Bu yükseklik hatta hangi kenarın yüksekliği? N M'ye çizildiği için N M'nin yüksekliği. K S'yi arıyorum, şıklarda var mı? Denizli'de karşıma çıkıyor. Çok basit bir soru. Bunun zaten e, açıklamalarını konu anlatım videomuzda söylemiştik. İzlemeyenler oradan tekrar bakabilir. Devam edelim. Yukarıdaki noktalı kağıtta verilen şeklin alanı. Şimdi bu tarz sorularda bundan da bahsetmiştik. Eğer şekil alanını hesaplayabileceğimiz <clears throat> şeylere parçalanabiliyorsa, bölebiliyorsak o şekilde çözmeye çalışıyorduk. Şimdi bu şekil ne kare ne dikdörtgen ne paralel kenar ne üçgen hiçbirine benzemiyor şu haliyle. Ama ben bunu şuradaki noktadan şöyle tamamlarsam ne olmuş olacak? Altta bir tane paralel kenar, şurada, üstte de bir tane üçgen. E bunların ben alanlarını hesaplamasını öğrendim. Alanını hesaplayalım hemen. Paralel kenarla başlayalım. Tabanımız, taban uzunluğu ne kadar? Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Taban sekiz birim. Yüksekliği de hemen şuradan çizdim uzantısını şu kenarın. Buradan bir, iki, yüksekliğinin de üç birim olduğunu gördüm. E o zaman bunun alanı tabanı sekiz. Bu tabana ait yükseklik de üç. sekiz ile üçü çarptık. yirmi dört birim kare.
Sonra üçgenin alanına bakalım. Üçgenin alanında da tabanla yüksekliği çarpıp ikiye bölüyorduk. Tabanı sayalım hemen. bir, iki, üç, dört birim. Yüksekliğimizi de karşı köşeden tam dümdüz indirdik. Burayı saydığımızda bir, iki, üç birim. E o zaman üçgenin alanı da dört çarpı üç, tabanla yüksekliği çarptım. ikiye bölmeyi unutmuyorum. dört ile ikiyi sadeleştirdik. iki, iki çarpı üçten altı birim kare. İkisinin de alanlarını bulduk. O zaman şeklin alanı bu ayrı ayrı bulduğumuz alanların toplamına eşit. yirmi dört ile altıyı toplarsam otuz birim kare olarak alanımızı bulmuş oluruz. Devam edelim diğer sorumuzla. Yukarıdaki arsa üç kardeş arasında eşit olarak paylaştırılacaktır. Her bir kardeşe kaç metrekare arsa düşer? O zaman ben bu şeklin alanının hepsini bulacağım. Bulduğumda da üç kardeş eşit paylaştırılacağı için üçe bölmem gerekiyor. Yine dediğimiz gibi deminki soruya benzer. Bu şekli alanını hesaplayabileceğimiz geometrik şekillere parçalamamız gerekiyor. Ne yapalım? Şuradan bakın hemen şurayı dikdörtgen yapabildim mi? Yaptım. Daha sonra bir de şuradan şöyle birleştirdiğimde şurada da bir üçgen oluştu. E o zaman şimdi alanımızı hesaplayalım. Önce şuradaki alanı hesaplayalım. Bu şekil ne? Kenarlarına bakıyorum yüz. Buradaki kenarım yüz. Demek ki kare. Karenin alanı nasıl bulunuyordu? yüz ile yüzü çarparak buluyorduk. yüz ile yüzü çarptığımda ne bulacağım? on bin metre kare olarak karenin alanını bulmuş olacağım. Hemen dikdörtgenin alanını bulalım. Kenarlara bakalım. yirmi ve elli. yirmi ile elliyi çarpacağız. yirmi ile elliyi çarptığımda da bin metre kare olarak buradaki alanı da hesaplamış olacağız. Son olarak üçgenin alanı. Yalnız üçgenin alanında yüksekliğimiz belli. Şurası yirmi metre olarak verilmiş. Burasının kaç olduğunu biliyorum. Bu da yüz ise karşı kenarda yüz olmak zorunda. E, üçgenin alanı da tabanla yüksekliği çarpıp ikiye böleceğim. yüz çarpı yirmi bölü iki. yirmi ile iki sadeleşti. on. on ile yüzü çarparsam bin metrekare. Hepsini toplayalım şimdi. on bin, on bir bin, on iki bin metrekare. E, toplam alan on iki bin metrekare neydi? üç kardeş arasında eşit paylaştırılacaktı. on iki bini de benim ne yapmam gerekiyor? üçe bölmem gerekiyor. on ikiyi üçe böldüm dört. Kalan sıfırları ekledim. dört bin metrekare. Demek ki bir kardeşe dört bin metrekare arsa düşüyor.
Geçelim diğer sorumuza. Yukarıdaki A B C D dikdörtgeninin uzun kenarının uzunluğu on, kısa kenarının uzunluğu altı. Uzun kenarı onmuş, kısa kenarı da altı. A B E üçgeninin alanı kaç santimetre karedir? Bununla ilgili konu anlatımında kısa bir yol göstermiştim. Bu şekilde dikdörtgen, kare, paralel kenar gibi şekillerde eğer tabanı uzun kenarımıza eşit ya da herhangi bir kenarına eşit, diğer üçgenimizin köşesi de diğer kenarın üzerinde yer alıyorsa neydi? Dikdörtgenin alanının yarısına eşitti. Dikdörtgenin alanı altı çarpı on altmış. altmışın yarısı ne yapacak? otuz. Cevabımızı bulmuş olduk. Ya da ne yapacağız? Tabanımız, üçgenimizin tabanı on. Yüksekliğini şuradan çizdim. Burası. E burası altı ise burası da altı olacak. on çarpı altı bölü ikiden buradan da yine sadeleştirmemizi yaptıktan sonra üç ile onu çarptığımızda otuz bulmuş olacağız. Şekildeki boyalı bölgelerin toplam alanı aşağıdaki üçgensel bölgelerden hangisinin alanına eşittir? Şimdi burada bir birim kabul edelim. Karemizin şuradaki kenarlarını. Alanlarımızı sayalım. Şimdi bakın burada üçgen var. Karenin yarısı. Bunu yarım olarak sayalım. Şuradaki ile şuradaki ne yaptı? Bir tane tam yaptı. bir. Yukarıdaki iki tane yarım da tam yaptı. iki tam oldu. E bunlar da yine yarım yarım üç oldu. dört, beş, altı. Demek ki buradaki toplam alan altı birim kare. E o zaman ben de hangi üçgenin alanı altı birim kare çıkıyorsa cevabım o olacak. Şıklara tek tek bakalım. A şıkkının alanını hesaplayalım. Tabanımız kaç birim? iki çarpı yüksekliğimiz bir, iki, üç birim. iki ile üç çarpıp ikiye böleceğim. ikiler gitti. Buradan üç bulacağım ama altı bulmam gerekiyordu. Adana değil o zaman. Bursa'ya bakalım. Tabanımız iki, dört birim çarpı yüksekliğimiz yine aynı üç birim. dört çarpı üç on iki bölü ikiden dört ile ikiyi sadeleştirdim. iki çarpı üçten altıyı buldum mu? Buldum. Demek ki cevabım Bursa. Diğerlerine bakmamıza gerek yok. Devam edelim arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde G D B A ve E C B A birer paralel kenardır. G D B A ve E C B A paralel kenardır. A F G E'ye diktir. A F on iki santimetre, E D sekiz santimetre ve D C on santimetre olduğuna göre G C B A dörtgeninin alanı. G C B A bakın. G C B A yani şeklin alanının tamamını istiyor bizden. Şimdi burada paralel kenarmış burası. Bakalım bir inceleyelim. Şimdi şuradaki A B C D paralel kenarını düşünecek olursak E C kenarımız ne kadar? on sekiz santimetre. E, o zaman yukarıdaki A B kenarımda ne olacak? on sekiz. E şimdi A B on sekiz ise A B D G paralel kenarında da G D kenarı on sekiz olmak zorunda. E burasını sekiz olarak bize vermiş E D'yi. O ka-, kalan G E o zaman on sekizden sekiz çıktığında ne olacak? on santimetre. E o zaman şimdi alanımızı hesaplayalım. Nasıl hesaplayacağız alanımızı? Önce şuradaki paralel kenarın alanını hesaplayalım. Mavi ile çizdiğim A B C E. Bunun alanı tabanımız kaç santimetreydi? on sekiz. Taban on sekiz çarpı yüksekliğim. Nerede? Şurada bakın. on iki olarak verilmiş. on sekiz ile on ikiyi çarpacağız. on sekiz ile on iki yüz seksen, otuz altı da iki yüz on altı santimetre kare. Daha sonra şuradaki üçgenimizin alanını hesaplayacağız. Burada da tabanımız on santimetre. Taban on santimetre çarpı yüksekliğim aynı on iki santimetre çarpıp ikiye bölmem gerekiyor. ikiye bölelim. on iki ile ikiyi sadeleştirdim. altı. altı ile onu çarptım. altmış santimetre kare. E ne yapacağız? Şeklin tamamının alanını sorduğuna göre iki yüz on altı ile altmışı toplamam gerekiyor. iki yüz on altıya altmış eklersek iki yüz yetmiş altı santimetre kare olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Diğer sorumuzla devam edelim. Yukarıdaki karede düzlemde yer alan üçgenin alanı kaç santimetre karedir? Karenin bir kenar uzunluğunu bir santim olarak bana vermiş. E o zaman bu üçgen bakın şuradaki açım tam doksan derece dik üçgen. Dik üçgenin alanı nasıl hesaplanıyordu? Dik kenarların çarpımının yarısı. Yani şurasını yükseklik kabul ettik diyelim. Kaç santimetre burası? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi santimetre. Tabanımız burası iki, dört santimetre. E, o zaman alanım taban çarpı yükseklik bölü iki. dört ile ikiyi sadeleştirdim iki. yedi çarpı ikiden on dört santimetre kare. O da C şıkkında var. Diğer sorumuza geçelim. <clears throat> Yukarıda verilen zarflardan üçü altıncı sınıf, farklı olan bir zarf ise yedinci sınıf öğrencisine aittir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yedinci sınıf öğrencisine aittir? Yani burada farklı olan hangisi ona bakacağız. Birinci şeklimizi inceleyelim. Bu şekillerin hepsi bir defa kenarı dört birim olan kare. Şimdi burada da bakın şu üçgen, bundan bahsetmiştik. Kenarı karenin kenarı kabul etmiş. Diğer köşesi de nerede? Tam karenin diğer kenarında. Buradaki üçgen yine aynı. Bakın kenarı bir kenarı, tabanı karenin kenarı, köşesi de diğer kenarın üzerinde. E buradaki üçgende kenarı bakın Karenin bir kenarı, diğer köşesi de kenarın üzerinde. O zaman bu ilk üçü aynı. Farklı olan hangisi? Bu. Yani ben bunu arayacağım şıklarda. Bu da hangi şıkta var bakalım. Bir defa bu köşeye gelmiş, eledim. Bursa'yı da eledim. Köşeye gelmiş. Ee, yüksekliği kaç olacak? Bunun üç olacak. üç. Ee, şuradan evet Denizli'de karşımıza çıkıyor cevap olarak. Ceyhan değil bakın. Şu şekli inceleyecek olursak birebir aynısı tam Denizli'de var. Devam ediyoruz. <clears throat> Verilen örüntü aynı kurala göre devam ettirilirse örüntünün yirmi sekizinci şeklindeki boyalı bölgenin alanı kaç birim kare olur demiş. Şimdi örüntümüze bakalım. Boyalı bölge bir defa bakın doksan derece olduğu için bunlar dik üçgen. Yani dik üçgenin alanını hesaplayacağız en sonunda. Peki nasıl bir mantıkla gidiyor? Yüksekliklerine bakalım. Hepsi yükseklikleri iki. Yani yüksekliğimiz değişmiyor. Tabana bakalım. Birinci şeklin tabanı üç, ikincinin dört, üçüncünün beş, dördüncünün iki, dört, altı. E o zaman biz neyi bulacağız? yirmi sekizinci şekil. Bunu bulacağız. Şimdi şurada tabanın e, şekillerle arasında bir kuralı bulalım. Birinci şekilde üç olmuş. İkincide dört olmuş. Üçte beş, dörtte altı. Bakın hep şeklin kaçıncı şekil olduğunun hep iki fazlası. birin iki fazlası üç. ikinin iki fazlası dört. üçün iki fazlası beş. dördün iki fazlası altı. E o zaman yirmi sekizin iki fazlası ne olacak benim buradaki kenarım? otuz. Burayı buldum. E yüksekliğim iki idi, değişmiyordu. E ben bu üçgenin alanını bulacağım. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Taban otuz. Yüksekliğim de kaç? iki. otuz ile ikiyi çarpıp ikiye böleceğim. İkiler sadeleşti. Ne kaldı sadece? otuz birim kare olarak bulmuş olduk. Paralel kenar sorusu var yine karşımızda. Şekildeki A B C D paralel kenarında A B kenarının uzunluğu on beş santimetre. Hemen gösterelim. A B on beş. D E yüksekliğinin uzunluğu üç santimetre. D E üç. A E doğru parçasının uzunluğu dört santimetre. Onu da farklı kalemle gösterelim. A E dört olduğuna göre taralı bölgenin alanı. E o zaman bu taralı bölgeyle ilgili boyalı kısımla ilgili sorularda da mantığımız şuydu. Şeklin tamamından boyanmayan yerin alanını çıkaracağım. Şeklin tamamı dediğim yer paralel kenar. Paralel kenarın alanını hesaplayalım. Tabanımız on beş. Yüksekliğimiz de üç. on beş ile üçü çarptım. kırk beş. Paralel kenarın alanını kırk beş santimetre kare olarak buldum.
Ben bundan neyi çıkaracağım? Şuradaki boyalı olmayan D A E üçgeninin alanını. E bu da dik üçgen. Dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısıydı. E dört ile üçü çarpıp ikiye böleceğim. Alanı bulmak için dört ile ikiyi sadeleştirelim. iki. iki ile üçü çarptım. altı santimetre kare olarak üçgenin alanını buldum. Tamamından bu altıyı çıkarmam gerekiyor. kırk beşten de altıyı çıkardığımızda cevabımızı otuz dokuz santimetre kare olarak buluyoruz. Geçtik diğer sorumuza. Şekildeki A B C D paralel kenarı birbirine eş küçük paralel kenarlara bölünmüştür. A C paralel kenarların köşelerinden geçtiğine göre taralı bölgelerin alanının taralı olmayan bölgelerin alanına oranı nedir diye sormuş. Bunu nasıl hesaplayabiliriz? Bakın paralel kenarları yarım yarım, yani şunların hepsi demek ki şuradaki küçük olan paralel kenarların hepsi birbirine eşit. E bu şekilde iki yarımın da bir tane bütün edeceğini biliyorum. Bu şekilde sayarak sayalım bakalım. Önce taralı yeri. Evet, şurası yarım. Burada da bir yarım var. bir etti. Şurasının tamam bu yolu iki, üç, dört. Şurası beş. Şurada bir tane daha yarım var. O zaman ne yaptı? beş buçuk. Ya da ben bunu nasıl gösterebilirim? beş tam bir bölü iki. Ya da bileşik kesire çevirdik. beş kere iki on. on bir bölü iki. Bu neydi? Taralı olan kısım. Şimdi taralı olmayan kısmı bulalım. Onu da maviyle sayalım. bir, iki, üç. Önce bütünleri sayıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz buçuk, on, on buçuk etti bu da. Taralı olmayan da, taralı olmayan on buçuk. Yani bu da on tam bir bölü iki. E bunu da bileşiğe çevirebilirim. iki kere on yirmi, yirmi bir bölü iki. İkisini de bulmuş oldum. Şimdi benden ne istiyordu? Taralı bölgenin alanının taralı olmayan bölgenin alanına oranını. Taralı bölgenin alanı neydi? on bir bölü iki. Bölü taralı olmayan yirmi bir bölü iki. E bu bölme işlemini yapacağım. Birinci kesri aynen yazdım. on bir bölü iki çarpı ters çevirip çarpıyorduk. İkinci kesirde iki bölü yirmi bir. İkiler sadeleşecek. Cevabımız buradan on bir bölü yirmi bir olarak bulmuş olacağız arkadaşlar. Bu da güzel bir soruymuş.
Geçtik diğer sorumuza. Şekildeki A H B C'ye diktir. A H D E'ye diktir. A N iki santimetre. Hemen şurada yazalım. A N iki, A H altı, A H altı ise o zaman şuradaki N H altıdan iki çıktı. Buraya ne kalacak? dört. Tamamının altı yapması için. D E sekiz demiş. Burası sekiz. Şurada da A B C üçgeninin alanı demiş. Bunun iki katı A D E üçgeninin alanına eşit olduğuna göre demiş. B C kaçtır demiş. Şimdi ben burada A B C üçgeninin alanını mı hesaplayabiliyorum yoksa A D E'nin mi? Önce ona bir bakalım. A D E üçgeninin alanını hesaplayabilirim. Yükseklik de belli, taban da belli. Bunu bir hesaplayalım. <clears throat> Tabanımız sekiz. Taban sekiz çarpı yüksekliğim de A H tamamı altı. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden altı ile ikiyi sadeleştirdim. üç. sekiz çarpı üçten ne yapacak? yirmi dört. E o zaman şöyle bir şey vermişti bize. iki çarpı alan A B C üçgeni eşittir A D E üçgeni demişti. Onun alanını hesaplamıştık. yirmi dört. iki ile neyi çarparsam yirmi dört yapar? yirmi dördü ikiye böldüm. Demek ki A B C üçgeninin alanı on iki. Bunu buldum. Şimdi bu on ikiyi kullanarak devam edelim. A B C üçgeninin alanı nasıl hesaplanacak? Tabanımız B C. Zaten B C'yi soruyor. Taban B C çarpı yüksekliğim iki bölü taban çarpı yükseklik bölü iki idi. Bu kaça eşit olacak? on ikiye. E burada ikiler gitti. E ne kaldı sadece? B C. B C eşittir on iki. Yani B C'nin uzunluğunu on iki olarak bulmuş olduk. Bu da güzel bir soruymuş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şekilde bir kenarının uzunluğu altı santim olan, bir kenarı altı santim olan A B C D karesinin kenarları üçer eşit parçaya bölünmüştür. Yani altıyı üçe böldük. iki, iki, iki olarak bölünmüş. Hepsinde de aynı şey geçerli. iki, iki, iki olarak bölünmüş. Buna göre taralı şeklin alanı. Bakın bu boyalı şekiller, taralı şekiller mantığında sorularında şeklin tamamından, tamamından ne yapıyorduk? Boyanmayan kısmı ya da taranmayan kısmı çıkarıyorduk. E, o zaman tamamının alanını bir hesaplayalım. Yani karemizin alanı, karemizin alanı bir kenarı altı, diğer kenarı da aynı şekilde altı. altı kere altıdan otuz altı santimetre kare. Ne yapacağım? Boyalı olmayan yerlerin alanlarını çıkaracağım. Nereleri oralar? Şuradaki köşelerdeki üçgenler bakın. E bu üçgenlerin hepsi de birbirine eşit mi? Evet, eşit. E bir tanesinin alanını bulursam ben dört ile çarpabilirim. E bu bir dik üçgen. Hemen şurada şöyle gösterelim.
Şöyle kenarları da ikiye iki. E bunun alanı <clears throat> taban çarpı yükseklik bölü ikiden ikilerden bir tanesini sadeleştirdik. Ne buldum? iki. Kaç tane üçgenim vardı? dört tane. E bunu da o zaman dört ile çarparım. iki çarpı dörtten sekiz santimetre kare olarak boyanmayan yerlerin alanlarını bulurum. E ne yapacağım şimdi? Ne dedik burada? Tamamından boyanmayanı çıkaracağız. Tamamı kaçtı? otuz altı. Boyanmayanların alanını bulduk. sekiz. otuz altıdan sekizi çıkardığımızda da yirmi sekiz olarak cevabımızı bulmuş olacağız. yirmi sekiz santimetre kare. Geçtik son sorumuza arkadaşlar. Şekildeki A B C dik üçgeninde B C kenarı on altı santimetre, <clears throat> B C on altı, A B ve B D kenarları altışar santim. A B altı, ondan sonra B D altı. E, o zaman D C'yi de bulurum. Tamamı on altıydı. on altıdan altı çıktı. on. A D C üçgeninin alanı kaç santimetre karedir diyor. Şimdi A D C üçgenine bakalım. <clears throat> Bu üçgen nasıl bir üçgen? Şuradaki açıdan dolayı geniş açılı bir üçgen. E, geniş açılı üçgen tabanımız belli mi? Belli. D C on. Yüksekliğim nerede? Geniş açılı üçgenlerde yüksekliklerden iki tanesi uzantısına çiziliyordu. Bakın D C'yi uzattığımızı düşünelim şu şekilde. E buradan A'dan zaten yükseklik çizili. Onun yüksekliği de altı. E tabanımız da ondu. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden altı ile ikiyi sadeleştirdik. üç. on ile de üçü çarptığımızda otuz santimetre kare olarak A D C üçgeninin alanını hesaplamış oluruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Paralel kenar ve üçgenle e, konu anlatımını, kazanım testlerini ve bursluluk sorularını çözmüş olduk. Konuyu bitirdik.